Herkese Hayatı Yeni Senle Gülümse sayfasından merhabalar diliyorum. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugünün hediyelerini almaya hazırım. Mucizelerine tanıklık etmeye hazırım. Olması için neler mümkün, olmasına niyet ediyor ve seçiyorum diye olumlamalarla başlamak istedim. Evet, bugün bütüne katkı olabilecek, daha doğrusu aldığım mesajlarda hayal ediyorum, sizin dediklerinizi yapıyorum fakat olmuyor. Neden olmuyor? Bununla ilgili bir video çeker misiniz diye talebiniz oldu. Ben de bugün inşallah katkı olacak, hayatınıza dokunacak güzel bir video çekmeye niyet ettim ve karşınızdayım. Evet sevgili Gülümseyen Yüzler ailesi. Şimdi şöyle bir şey, disiplinli bir imgeleme harikalar inşa ederken hayal gücünüzde o disiplini tamamıyla desteklemezseniz ne oluyor? Tıkanıklık oluyor. Ne demek istiyorum? Şöyle, şimdi bir hayaliniz var ama siz nasılına odaklandığınızda ne oluyor? Ona set çekmiş oluyorsunuz. Hayal gücünüz var, tamam, çok güzel ama onu kabul etmek, ona inanmak, olmuş gibi imgelemek işte orada. Çocuklara dikkat edin. İstedikleri bir şeyde nasıl olacağına, o var mı, bu var mı, detaylarına odaklanmazlar. Onlar onu istiyordur, talep ediyordur ve e, ona odaklanmıştır. Başka hiçbir şey düşünmezler. İşte biz de o çocuk ruhuyla ne yapacağız? Bilinçaltımıza e, o inşa yerine, yani vücudun mimarı ve e, inşa ettiğimiz yere diyeceğiz ki ben bunu talep ediyorum, niyet ediyorum, istiyorum, çekmek istiyorum, talep ediyorum ya da. E olmuş gibi bunu hayal edeceğiz. Nasıl disiplinli bir şekilde her gün olmuş gibi onun mutluluğun hazzını yaşayacağız. Gözümüzü kapatacağız. Bedenimizi böyle gevşeyecek, rahatlayacak. Olmuş gibi hayal edeceğiz. Sonra bir bakmışız ki gerçekten olmuş. Nasılını zihninizde düşünmeyeceğiz. Onu sanki o sizin elinizde veya o sizin mekanınızda, şöyle birini düşünelim. Sağlıklı bir bedene sahip olmaya isteyen biri. Ne yapacak? Gözünü kapatacak, nefes egzersizini yapacak. Bilinçaltına diyecek ki ben sağlıklıyım. Hatta vuruşlar yaparsanız, vuruşlar, belli vuruş, vuruş yerleri var. Vuruşlar yaparak ben sağlıklıyım. Bedenimin en güzel şekilde yönetiyorum. Kendimi seviyorum gibi bu şekilde vuruşlarla destekleyerek yaparsanız ve bunu disiplinli bir şekilde imgelemeleri disiplinli bir şekilde yaparsanız onu kolaylıkla çekiyorsunuz. Kabul etmek, inanmak, olmuş gibi bedeninize lanse etmek. Kural basit. Bu üçlü kuralı yaptığınızda çok güzel çekim gücüne sahip olabilirsiniz.
Olanda hayır vardır diyoruz. Tabii ki de hayırlı olanın güzelini, kolayını da çekmek önemli. Dini boyutta da, psikoloji boyutunda da bilinçaltında teslimiyet kabule geçmek çok önemli. Bunu yaptığınızda ne oluyor? Kolaylıkla çekiyorsunuz. Nasılı size ait bir şey değil. Nedeni size ait bir şey değil. Yani o detayları düşünmek sizin göreviniz değil. Sizin göreviniz talep ettiğiniz şeyin hayal etmek, disiplinli bir şekilde bilinçaltınızda oluşturmak. Yani bir iç mimar döşerken e, o evin detaylarını falan yapıyor değil mi? Size gelip de ya nasıl yapacağız diye sormuyor. O iç mimarın görevi değil mi? Ha, bilinçaltınıza da siz şöyle olacak diyeceksiniz. O, o akışta sizi seyre götürecek. Bu kadar basit bir sistem. Lütfen kendi hayallerinizi ertelemeyin. Hayal gücünüzü ortaya koyun. Hayal kurmaktan, o içinizdeki sevgi dolu, e, çocuğa işte keşke şöyle demektense, kuşkularla, tereddütlerle beslemektense oldu, iyi ki de oldu, kabul ediyorum. Olanı hayırlı bir ve kolaylı bir şekilde hayatıma akışını seyrediyorum diye güzel kelimelerle, kelimelerin gücüyle birlikte akışta bir e, hayat seçimine gidin. Onu köreltmeyin. Lütfen kendinizi sevin ve kendinizin en iyi versiyonunu, sizi mutlu edecek versiyonunu oluşturun ve bunu disiplinli bir imgeleme ve disiplinli hayal gücüyle teslimiyet akışta ilerletin. Sistemi güzel çalıştırdığınızda mucizelere tanıklık etmeniz çok da uzakta olmayacak. Bütüne katkı olması dileğiyle diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.